Hepinize merhabalar. Bugün hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikteyiz. Bugün sizlerle birlikte Colonel Ruffs'ı alıyoruz. Bana önceki videoda Gale ve Frank çıktı. Bakalım bu mega kutudan bir şey gelmiyor. Güzel. Arkadaşlar bir kere Colonel Ruffs demek istiyorum ve Colonel Ruffs'la on beş maç kazan. Çok güzel. Aa, arkadaşım da geride. Evet arkadaşlar bir kere e, çift hesaplaşmanı deneyeceğiz. The Onector.
Anne.
Kaan delirmiş arkadaşlar. Gel bakalım nasıl bir karaktermiş. Nasıl atıyor. Oo. Çok garip atıyormuş. Hızlı atıyor. Güzel. Güzel vuruyor. Herkesi öldürürüz. Tüm el alemi öldürürüz bununla. <laughs>
El alem.
Azıcık kalışma olacak. Çok ince çünkü. Bakın çok ince. Oyunun sesini azıcık kısacağım. Hı. Şimdi artık duyuyorsunuzdur. Hayır. Ölüyoruz. Ben ölemem.
Hayır.
Poco sen bir git ya. Oo, altı can.
Oo.
Ölmeyi nasıl başardın?
Ben mi?
Hmm.
Neyse karıştı. Orada durma, oraya saklan.
Ay pardon. Bu geliyormuş farkını. Heh, şurada bir kutu var.
Benim için bırak o kutuyu. Tamam mı? Kutu. Kaç. Oo, sen orada kaldın.
Al bakalım.
Kendi var orada.
Pro Muhammed.
Onu.
Ben bu Pro ismini neden sevmiyorum onu da bilmiyorum. Hayır.
Hayır, olamam, olamam.
Hayır.
Eyvah, eyvah. Eyvah.
Sakın. Ya botlara doğru gitme.
Anne doğayınca. Ya şu aşağı doğru.
Ee,
Kupa, kupa gitti.
sana kupa mı gitti? Benim gitmedi. Bu ne?
Çampın.
Ha, yeni. Öyle kalmış. Arkadaşlar kaç tane kromatiğim, kaç tane şeyim var size onu göstereceğim. Ha dur, az önce vardı.
Bakın üç tane kromatiğim var. Bir tane efsanemim, üç tane gizemlim, tüm destansılarım, tüm süper, e, süper enderlerim, tüm enderlerim ve tüm kupa yolum. Bende bunlar var. Şöyle göstereyim. Biz buna Colonel Ruffs diyoruz. Colonel.
Bir de Samurai Ruffs var. O çok uzaklarda. Yani dünyada değil de herhalde.
Böyle göstereyim. Görmeyenler olabilir. Bana Frank ve Gale yeni çıktı. Ben seviyeyi daha çok seviyorum. Seviye sıralamasını. Çünkü hangisi hangi seviyede onu öğreniyorum ki ona göre oynuyorum. Bence en mantıklı oynayış.
Benim bak benimki çok az kaldı. Bak.
Hadi hazırım ben.
Au, evet evet.
Ve arkadaşlar gene buraya şey yapacağız. Ben böyle geleceğim geleceğim. Samurai Ruffs'a kadar geleceğim.
Ben de ama onun için çok bekleyeceğiz ve çok görevler gelsin ama ikimize de oynayacağız her şeyi, tamam mı? Evet evet diyeceğiz.
Evet, kupa kasmaya çalışacağız.
Sesini kıssana. Çıkımımızda.
Hı. Kan kaç.
Yürü. Ay.
İnternet kötü.
Ne gidiyorum sana?
Neyse sessiz olmayayım. Sessiz olunca daha kötü oluyor. <laughs> Heh, ikinci oldum yeter. Ne oldu?
Kastı.
Evet, maçtan ikinci olarak çıktık. Kaan'ı bekliyorum. Kaan'a ne oldu? Savaşıyor diyor. Heh, geldi o da. Evet, devam ediyoruz. Kupa kasamıyoruz. <laughs> Devam ediyoruz. Kupa kasamıyoruz.
Ha, evet devam ediyoruz. Kızımı seviyoruz.
Devam ediyoruz. Gaza basamıyoruz dedi.
Şaka ama nasıl oldu? Her şeyi biz yaptım.
Ha dörttü. Bunu da öğrenmiş oldum. Bize kutular dört yüz ve dört yüz can fazla yapıyor Kaan. Hayır zaten can verdiğini biliyordum ama kaç can verdiğini bilmiyordum toplam.
Oba.
Mi?
Hayır koltuğun mermisini yapıyor.
Ay.
Tabii de mermi dol be.
Hadi abi. Hadi. Çocuğum oraya değil buraya ya.
Gördün mü? Gene robot doğdu abi.
Neredesin?
Habire robot doğuyor ya.
Tamam arkandan vuruyorum. Oo.
Gene doğuyor şu şans.
Dolsun dolsun. Çok iyi.
Şu şansa bak ya.
Baksana iki vuruşta ölüyor robot. <laughs>
Evet.
Gelin gelin.
Öyle değil mi?
Ölüme <laughs> tamam tamam saçma sapan konuşma.
Orada şu anda bir
Gene mi robot? Ay başlayacağım senin robotuna ya.
ama robotlar enerji veriyor, o güzel.
Tamam evet o güzel de ama biraz abartmadı mı? Bir takım saklanıyor Kaan, bir takım saklanıyor.
Abartı.
Evet çıktılar.
Oo, kaç olduk?
yirmi beş.
Of. Yok.
Tamam saklanın siz orada ölün. Kaan hiçbir şey yapma bakalım gelecekler mi?
Hayır.
O. Çok hızlı öldü.
Oh yeah, kupalı.
Eğer arkadaşlar on beş maç kazanırsak Colonel Ruffs'a gördüğünüz gibi bin veriyor. Kaan o görevi bitirdi, şu kadarcık verdi. Şu ikisi kadar. Değil mi?
Günde acaba kaç verecek? Günde de ikisi.
Samurai Ruffs için çok heyecanlıyım. Bir saniye.
Ben de
Samurai Ruffs çok güzel duruyor.
bakabilir miyim?
Bak.
Evet, çok şanslılar gibi duruyor. Ben de Survivor hafta için bekleyeceğim. Bakalım görevler gelse var.
Sabahtan beri uğraşıyorum Colonel Ruffs gelsin diye.
Ben de bir iyice akşam kadar kupa biriktiririm. Haber evet evet diye.
Akşama kadar.
Evet.
Yok be, bir aradan sonra sıkarız kesin.
Ay niye oraya?
Kaan neden kutu için aksesuarını kullanıyorsun?
Aa, aa, aa düştük. Aa, ne yapacağım ben şimdi, sıkıştım burada.
Neden sen kol... <laughs> Dırrrr. Dırrrr yapsana bir.
Aa, pem dokuz pem. Gel bakayım.
Pem dokuz pem.
Hayır, olsun.
Gel. Gıcık. Ha öldürdü.
Çabuk ol.
Bunlar iyi oynuyor ha.
Çakalmama
Beşinci olmak istemiyorum.
Ay öldüm.
Beşinci olmak istemiyorum. Öl.
Şu anda şu an.
Senin için atıyorum.
Gıcık. Bazı.
Ben alayım bu sefer. Geçen sen aldın.
Orada birisi var. Yokmuş.
İyi, çok iyi yaptın. Saçma sapan yere attın ultini.
Oo, bir gördüm orada.
Of, çok iyi.
Ucum
Ama beş tane aldı. Ay!
Tabii alırsın. Bir sana vuruyor. <laughs>
<laughs> Al onları. Geliyorum.
Alacağım da şeyli var.
Alamadın. Aman öldük biz. Kesin ikinciyiz ya. Kesin kesin.
Bulmamız lazım. Yüzde sıfır. Bulmamız lazım.
Ya. Ay ne oldu az önce ya? Hızlı koştuk bir anda. Ne yapıyor?
Oo.
Aa, oradaymış. Pardon be. Vur.
Ah! Mermi bitti, mermi.
Mermi mi bitti?
Evet.
Sende onun aksesuarı yok mu?
Aldım.
Aa, Kaan enerji aldı.
Onu şimdi şey vereceğim.
Şuradaki enerjiyi aldı.
Corneras'a vereceğim.
Şunu aldı.
Corneras. Evet, corner verdim.
Ver tabii. yüz taneymiş. Colonel Ruffs'ına verdi.
Bakın.
Bir de şunu deneyeceğim Kaan, bir saniye. Şunu deneyelim sizlerle birlikte. Ben Bibi ol, bunda Bibi olmak çok iyi. Nedendir? Nedendir? Neden? Çünkü e, Bibi'yi de atıyorsunuz karşı şeye. Heh. Bakın şimdi. Hayır, olmadı bu.
Ben bende de bir var.
Öf.